Donanım Haber YouTube kanalına herkese merhaba. Ben Enes, yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda Samsung'un yeni cep telefonu Samsung Galaxy A yetmiş iki modelini sizlerle beraber kutusundan çıkartacağız. Cihaz bizlere neler sunuyor, bunları birlikte bakıyor olacağız. Bildiğimiz üzere Galaxy A yetmiş iki orta orta üst segmente hitap eden cep telefonlarından bir tanesi, çünkü dikkat çekici özellikle de sahip olduğunu burada rahatlıkla söyleyebiliriz. Biz bu videoda ürünü kutusundan çıkartacağız. İlerleyen günlerde ise ürünle alakalı detaylı bir inceleme videosu da sizlerle paylaşılmış şekilde olacak. O zaman sözü daha fazla tutmadan ne yapalım? Açıyı değiştirip ürünü kutusundan çıkartalım. Evet, açıyı değiştirdik. Ev ortamında video hazırladığım için biraz gölge olabilir masada. Şimdiden kusura bakmayın ve gelelim ürünün kutusuna. Kutuya baktığımız zaman klasik bir Samsung Galaxy A kutusuyla karşılaşıyoruz. Alışkın olduğumuz bir kutu. Galaxy A yetmiş ikinin modeli ve burada ürünün kendi görselini görebiliyoruz. Alt tarafta ise I M E I numarası ve ürünün rengi ve modeli de belirtilmiş, yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir versiyona sahip. Burada Galaxy A yetmiş iki, arka taraf yine klasik olacak şekilde herhangi bir şey bulunmuyor. Şimdi sizlerle beraber ürünü biz, e, kutusundan çıkartalım. Şöyle ilk olarak elime bistürümü alacağım. Şöyle şu kısımdan kestik. Bu kısmı da şöyle kestik mi? Evet, ürünün kutusu kolayca açılacak seviyeye geldi. Şöyle kutuyu kenara aldık. Ürünü direkt burada karşımıza çıkardı kutu. Şöyle bu şekilde ürünü alalım. Görmüş olduğunuz üzere poşet bir yapıyla kaplı karşımıza çıkıyor. Ürünü ilk olarak kenara alacağım. Kutu içeriğiyle bahsetmek istiyorum. Kutu içerisinden görmüş olduğunuz üzere yirmi beş wattlık bir adaptör karşımıza çıkıyor. Her iki ucu da Type-C olacak şekilde ürün içerisine bu şarj adaptörü yerleştirilmiş. Maksimum yirmi beş watt hızlı şarj desteklediğini belirtmiş olalım. Böyle bir Samsung'un adaptörü olduğunu görebiliyoruz. Bunu da kenara aldığımız zaman çift tarafı Type-C olacak şekilde bir kabloyla karşılaşıyoruz. Samsung burada görmüş olduğumuz üzere zaten adaptörde de çift tarafı Type-C olacak bir yapı kullanmış. Ürünün kutusunun içerisinde herhangi bir kulaklık çıkmıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Ürünün kutusunu şöyle kenara aldığımız zaman direkt ürünü elime aldım. Baktığımız üzere poşetli bir yapısı var. Ön tarafta ürünün Samsung Galaxy A yetmiş iki olduğu, Infinity O ekrana sahip olduğu, dörtlü bir kamera dizimine sahip olduğu ve altmış dört megapiksellik O I S destekli bir kamerasının olduğu belirtilmiş ki orta segmentte alışkın olmadığımız şeylerden bir tanesi ve I P altmış yedi sertifikasına sahip olduğu yine burada belirtilmiş. Şöyle arkadan jelatini açalım. Evet, direkt ürünün kendisi elimize geldi. Arka taraf plastik bir malzemeyle kaplı ve arka tarafta dikdörtgen içerisinde yer alan cihazın ana kameralarını görebilmek mümkün. altmış dört megapiksellik bir cihazın ana kamerası bulunuyor. Ürüne baktığımız zaman ise burada delikli bir ekran yapısı olduğunu görebiliyoruz. İsterseniz hızlı bir şekilde biz ürünü şu an açalım. Şöyle basılı tuttum. Samsung yazısını burada görebiliyoruz. Samsung Galaxy Powered by Android diyor. Burada belirtilmiş. Knox içerisinde de bulunduğu yine belirtiliyor bize. Şimdi cihaza geçmeden önce ürünle alakalı biraz bazı şeylerden bahsediyorum. Bakın arka tarafında biraz parmak izleri bırakabiliyor malzeme yapısı nedeniyle. Daha ürünü yeni kutusundan çıkardım. Ellerim de biraz hafif terli.
Bu sayede böyle bir yapıyla karşılaşabiliyoruz. İsterseniz biz ürünü kurmadan biraz tasarım detaylarıyla başlayalım. Ön tarafa baktığımızda burada altı nokta yedi inç büyüklüğünde bir ekranla karşılaşıyoruz. Ekranımız Super AMOLED bir panele sahip ve ekranımız Super AMOLED panele sahip olduğu için şu an kamerada bazı titremeler de yapabiliyor. İlerleyen bölümlerde bunu göreceğiz zaten. Şimdi isterseniz hızlı bir şekilde cihazı biz kuralım. Evet, parmak izi okuyucusu da cihazda bulunuyor. Ekrandan parmak izi okuyucusu var. Ne kadar hızlı çalıştığını da bir sizlerle beraber bakalım. Parmak izine devam dedim. Desen olsun. Evet, şimdi parmak izi okuyucusu ekranına beni aktaracak. Parmak izi ucundan taramaya başlayın diyor. Şöyle şu şekilde elimi koyuyorum. Hızlı bir tarama yaptığını söyleyebilirim. Evet, parmak izi eklendi. İleri diyorum. Hızlı bir parmak izi okuyucusu deneyimi yaşadık. Bakalım hızlı bir şekilde de ekranı bizlere açacak mı? Bunları istemiyoruz. Sonraki diyelim. Geç diyelim. Geç diyelim. Her şey tamam ve bizi cihazla artık baş başa bırak. Evet, cihazın kurulumunu gerçekleştirdik. İlk olarak ekranla başlayalım istiyorum. Ekrana baktığımız zaman burada karşımıza altı nokta yedi inç büyüklüğünde Super AMOLED bir panele sahip olan bir ekran karşımıza çıkıyor. Ve bu ekran doksan hertz tazeleme hızına da sahip. Ekranımız bin seksene iki bin dört yüz Full H D Plus çözünürlüğünde bizlere sunabiliyor. doksan hertz olmasıyla beraber de akıcı bir deneyimi kullanıcılara sunabildiğini söyleyebilirim. Ayarlardan gidip isterseniz birlikte o kısma da bir göz atalım. Şöyle ayarlara giriyorum. Ekrana geliyoruz ve burada pürüzsüz hareketi görüyoruz. Pürüzsüz hareket yüksek olduğu zaman doksan hertzlik ekran tazeleme hızını kullanabildiğini görebiliyoruz. Standart aldığımız zaman ise altmış hertzlik bir standarda geri dönüyor ve bu sayede batarya kullanımı düşüyor. Ancak ben bu tarz bir cihaz satın alıyor olsam altmış hertz yerine daha akıcı bir deneyim sunabilmesi amacıyla doksan hertz'i her zaman aktif şekilde kullanırdım diye belirtmek istiyorum. doksan hertz'i uyguladık. Cihazın ekranı aslında bence gayet başarılı bir ekran. Always on Display'de bünyesinde bulunduruyor. Ve ekrandan parmak izi okuyucusunda şöyle bir deneyelim hemen. Şöyle deniyorum. Gayet hızlı çalıştığını düşünüyorum açıkçası. Bakalım. Bir daha deneyelim. Gayet hızlı bir şekilde cihazın ekranını bizlere sunabiliyor. Bu başarılı ekran üç yüz doksan beş P P I değerine sahip ve üzerinde de Corning Gorilla Glass beş teknolojisi bulunuyor. Yani ne demek anlama geliyor bu? Cihazın ekranı daha sağlam olduğunu burada görebiliyoruz. Biraz da tasarım detaylarıyla bakalım. Ekranın üzerine baktığımız zaman burada bir ön kamera görebiliyoruz. otuz iki megapiksellik bir ön kamera var. İlerleyen bölümlerde kamera detaylarını zaten sizlerle paylaşmış olacağım. Cihazın çerçeveleri ve arka tarafı plastik bir malzemeyle kaplanmış şekilde S yirmi Fan Edition'dan alışkın olduğumuz bir malzeme yapısıyla burada karşılaşıyoruz. Biraz plastik bir yapı olduğunu görebiliyoruz ve bazen üzerinde parmak izi de bırakabiliyor mu? Şu an ellerimde herhangi bir Terleme olmadığı için bırakmıyor ama terleme olsa büyük ihtimalle bırakır gibi duruyor. Peki ne yapalım? Ürünün şu an kamera özelliklerine geçiş yapalım. Ön tarafta otuz iki megapiksellik dört K otuz F P S video çekebilen bir kamera karşımıza çıkıyor. otuz iki megapiksel Samsung tarafının bence en güzel yaptığı işlerden bir tanesi. Ben Samsung cihazların ön kamerasının başarılı olduğunu düşünenlerdenim. İlerleyen bölümlerde de zaten cihazın kameralarıyla çekmiş olduğum fotoğrafları ve videoları sizlerle paylaşmış olacağım. Cihazın arka tarafına geçtiğimiz zaman ise burada karşımıza dörtlü bir kamera yapısı çıkıyor. Bu kameraların ilk kamerası, yani ana kameramız altmış dört megapiksel çözünürlüğünde f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip dört K otuz F P S videoları optik imaj sabitleyici ile beraber bizlerin kayıt almasını sağlıyor. Optik imaj sabitleyicisi nedir? Daha sağlam, yani yerinde durabilen videolar çekmemizi olanak sağlıyor. İkinci kameramıza geldiğimiz zaman ise on iki megapiksellik bir kamerayla karşılaşıyoruz. Bu kameramız geniş açı kamerası. Geniş açı kameramız yüz yirmi üç derecelik bir açıyı kullanıcılara sunuyor. Bence gayet yeterli bir açıyı kullanıcılara sunduğunu düşünüyorum. Üçüncü kameramız ise telefoto kamera. Telefoto kameramız sekiz megapiksel çözünürlüğünde f iki nokta dört diyafram açıklığına da sahip. Ve son olarak dördüncü kameramız ise beş megapiksel çözünürlüğünde makro kamera olarak karşımıza çıkıyor ve burada yer aldığını görebiliyoruz. İsterseniz şimdi benim bu cihazın kameralarıyla çekmiş olduğum fotoğraf ve videolara birlikte göz atalım. Evet, çekmiş olduğum fotoğrafları ve videoları gördünüz. Şimdi ne yapalım? İşlemci tarafına bakalım. İşlemci tarafında burada karşımıza orta segmentten artık alışkın olduğumuz Snapdragon yedi yüz yirmi G işlemcisi çıkıyor. Orta segmentte sık sık duyduğumuz işlemcilerden bir tanesi ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir depolama alanı da bu ürüne eşlik ediyor. İsterseniz hafıza kartı ile beraber, yani microSD kartla beraber de bir terabayta kadar bu hafızayı yükseltebiliyorsunuz. yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama ise sekiz gigabaytlık bir RAM eşlik ediyor. Gayet yeterli olduğunu düşünüyorum. Ve cihazın içerisinde yer alan işlemciyle beraber rahat rahat istediğiniz oyunları oynayabilirsiniz. Peki batarya tarafında ürün bizlere neler sunuyor?
Burada karşımıza ise beş bin miliamperlik büyüklüğünde bir batarya çıkıyor. Ve biz bu bataryayı buradan şarj edebiliyoruz. Yani Type-C üzerinden şarj edebiliyoruz. Şarj edebilmemiz için de kutudan çıkan yirmi beş wattlık adaptörü kullanabilmemiz yeterli. Bu sayede ürünü şarj edebiliyoruz. Ve bu kablomuzda görmüş olduğunuz üzere çift tarafı Type-C olacak şekilde ürün içerisine yerleştirilmiş. Açıkçası konuştuğumuzda gayet yeterli bir cihazla burada karşılaşıyoruz. Hem performans olsun hem genel deneyimi, malzeme kalitesiyle kullanıcıları üzeceğini düşünmüyorum. Ve devam ettiğimizde cihazın içerisinde I P altmış yedi sertifikasında yer aldığını görebiliyoruz. I P altmış yedi sertifikasını görebilmek açıkçası güzel olmuş. Yani suya ve toza karşı dayanıklılık tarafında bir sertifika bu üründe yer alıyor. Orta segmentte aslında pek karşılaştığımız şeyler değil. Son olarak yazılımlara değinelim ve videonun sonuna gelelim istiyorum. Yazılımlara baktığımızda burada karşımıza Android on bir ve One U I üç nokta bir sürümünün çıktığını görebiliyoruz. Güncel sürümler burada karşımıza çıkıyor. Ben cihazı kutudan çıkarttıktan sonra herhangi bir güncellemeye tabi tutmadım. İlerleyen günlerde gelecek incelemede sizlerle beraber detaylı bir şekilde ürüne yakından bakıyor olacağız. Sizler cihaz hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Evet, videonun sonuna gelirken genel bir değerlendirme yapalım. altmış dört megapiksellik O I S destekleyen bir kamera ile burada karşılaşıyoruz. Gayet güzel bir deneyim sunabiliyor. Ön tarafta ise doksan hertz tazeleme hızına sahip olan bir ekran burada karşımıza çıkıyor. altı nokta yedi inç büyüklüğünde gayet büyük olduğunu söyleyebiliriz. Stereo hoparlörleri bünyesinde bulundurması, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama, sekiz gigabayt RAM'i de yine bünyesinde bulundurmasıyla beraber bence bu cihaz sevilebilecek cihazlardan bir tanesi olmuş. İlerleyen günlerde ise detaylı bir incelemesini sizlerle paylaşmış olacağız. Sizler cihaz hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Ben Enes. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.